Merhabalar, Excel'de düşeyara formülü kullanımını işleyeceğiz. Arkadaşlar bir tablomuz var, örnek bir tablomuz. Bu bir mağazanın günlük satış tablosu olabilir. Bu tabloda kod kısmı var, ürün kodu var, pardon ürün ismi var, satılan adet, birim fiyatı, ürün kategori ve kazanç var. Hemen yanında küçük bir tablo var. Biz burada bu büyük tablodan işte koda göre satış özelliklerini görmek istiyoruz. Kod gireceğiz buraya ve o kodla alakalı satışı görmek istiyoruz. Yani buna şuradaki kod kısmına satış kodu da diyebiliriz. Şimdi biz buraya tabii elle de girebiliriz ama bunu şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Veri doğrulama, yani veri sekmesinde veri doğrulama özelliğinden yararlanabiliriz işimizi kolaylaştırmak için. Veri doğrulama penceresinde izin verilen kısma bir listeden alacağız verilerimizi. O kısmı belirtiyoruz. Daha sonra kaynağımızı hemen kaynak hücrelerimizi seçiyoruz. Evet, tamam diyoruz arkadaşlar. Şöyle baktığımızda işte kodlarımız bu açılı liste içerisinde yer almakta. Bu kısım tamam arkadaşlar. Şimdi düşeyara formülümüzü kullanacağız. Eşittirle başlayıp düşeyara dedikten sonra çift tıklıyoruz. Şimdi bizim aranan değerimiz hangisi olacak? Yani şuradaki değere göre bu alttaki özellikler ortaya çıkacağı için I2. Şimdi bunu da arkadaşlar sabitlememiz lazım. F4 ile sabitleyelim. Daha sonrasında diyor ki tablo dizisi. Evet, noktalı virgül dediğimizde zaten siyahlaşıyor. Tablo dizisi deyince evet, bütün tablomuzu şöyle seçiyoruz arkadaşlar, verilerin olduğu kısmı. Daha sonra yine noktalı virgül ama arkadaşlar noktalı virgülden önce burayı da bir sabitleyelim. Şimdi noktalı virgül diyelim. Daha sonra bu sütun indis size diyor. Hangi sütun arkadaşlar? Evet. Şimdi ürün adı B sütununda yer alıyor. Baktığımız zaman tablodaki toplam sütun sayısına 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arkadaşlar 2 dediğimizde buraya ürün adının yer aldığı sütun indisini belirtmiş oluruz. 2 diyoruz. Daha sonrasında yine bir noktalı virgül ve burada da arkadaşlar bu aradığımız kriter tam birebir aynısı mı olmalı yoksa yakın bir ifade olur mu ki biz birebir aynısının olmasını istiyoruz. O yüzden de 0 koyuyoruz arkadaşlar ve parantezimizi kapatıyoruz. Enter diyoruz. Evet, şimdi yok diyor. Neden yok diyor? Çünkü yukarıda bir kod seçili değil. Bakalım biz seçelim. Acaba doğru mu yapmışız? 2'yi seçelim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere 2. Evet, buzdolabının kodu. Arkadaşlar şöyle aşağı doğru çekelim. Şimdi burada da buzdolabı dedi. Bunu 3 diyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi buraya 4 diyoruz.
Evet, baktığımızda birim fiyatı 1, 2, 3, 4. Evet. Evet, şimdi arkadaşlar düzeldi. Şimdi buraya yazmıştık. Buraya 5 diyoruz. Ve buraya da 6 diyoruz. Yani tablo sütun indis sayılarını girmiş oluyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar değiştirelim. Bir kontrol yapalım. 8. kodlu satışa bakalım. Çocuk ayakkabısı 10 adet satılmış. 15 lira birim fiyatı. Ürün kategorisi giyim ve kazanç da 150. Evet, doğru yaptığımız işlem. Evet, 14. kodlu satışa bakalım arkadaşlar. Kanepe 6 adet satılmış, 450 lira birim fiyatı. Mobilya kategorisinde ve 2700 TL kazanç elde edilmiş. Bu kısmı da sağ tuş yapıp hücre biçimlendirden para birimi olarak belirlersek iki tane de ondalık basamak devam etsin virgülden sonra. Evet. Bu şekilde olursa daha daha güzel görüntü olur. Evet arkadaşlar, düşeyara formülümüz bu şekilde kullanılabilir.